BTChaber TV'den selamlar. Haftanın gelişmelerini aktardığımız Kripto Bülten'e hoş geldiniz. The Economist'in son sayısında Bitcoin için Nobel ödüllü bir çeşitlendirme aracı ifadesi kullanıldı. 178 yıllık ünlü ekonomi dergisi için kripto varlıkları konu etmek yeni bir hadise değil. Öyle ki The Economist geçtiğimiz sayının kapağında DeFi'yi konu edinmişti zaten. Bunun ardından da son olarak John O'Sullivan Buttonwood köşesinde Bitcoin için oldukça olumlu sözler kullandı ve diğer varlıklardan bağımsız hareket etme eğiliminde olması Bitcoin'i mükemmel bir portföy çeşitlendirme aracı haline getiriyor dedi. Dogecoin deyince aklımıza gelen ilk isim Tesla CEO'su Elon Musk katıldığı Codecom programında yine kripto varlıklarla ve Çin'in kripto yasakları ile ilgili konuştu. Kripto temelde Çinlilerin gücünü azaltmaya çalışıyor, sanırım bundan hoşlanmıyorlar açıklamasını yaptı. Elon Musk hükümetlerin kripto varlıkları yok etmesinin imkansız olduğunu, yalnızca yavaşlatabileceklerini vurguladı. Musk para sisteminin nasıl çalıştığını bildiklerini iddia eden ekonomistlerin aksine para sistemi ve çalışma şekli konusunda çok şey bildiğini de söyledi. Avrupa dünyanın en büyük kripto ekosistemine sahip. Orta, Kuzey ve Batı Avrupa geçen yıl küresel faaliyetin %25'ini temsil eden 1 trilyon doların üzerinde kripto para ticareti yaparak dünyanın en büyük kripto para ekonomisi konumuna gelmiş durumda. İşlem hacmi tüm kripto para birimlerinde ve hizmet türlerinde artış göstermesinin yanında özellikle DeFi protokollerinde önemli ölçüde artış yaşadı. Bu yüzden Avrupa şu anda dünya kripto para birimi ekonomisinde uluslararası bir merkez olarak kabul ediliyor. Kurumsalların yaptığı kripto para işlem değeri Temmuz 2020'de 1.4 milyar dolardan Haziran 2021'de 46.3 milyar dolara kadar yükseldi ve Avrupa bu faaliyetlerin yarısından fazlasını oluşturdu. Her ne kadar tüm verilerde büyük bir artış görülse de bu artışın büyük bir kısmı DeFi üzerinden gerçekleşmiş durumda. Öyle ki veriler son 12 ayda kurumsal boyuttaki büyük transferlerin çoğunluğunun DeFi platformlarına gittiğini gösteriyor. Paylaşılan veriler ülke bazında karşılaştırıldığında ise sonuçlar hiç de şaşırtıcı değil. Birleşik Krallık 170 milyar dolarla geniş bir farkla lider konumda. Fransa, Almanya, Hollanda ve İsviçre ise ilk 5'te yer alıyor. Kripto varlık dünyasında gelişmeler böyleyken önemli isimlerden çok da iç açıcı açıklamalar geldiğini söyleyemeyeceğiz. SEC Başkanı Gary Gensler, Washington Post köşe yazarı David Ignatius'la birlikte kripto para konusunu ele aldı. Gensler, kripto varlıkları çok yüksek derecede spekülatif varlıklar olarak tanımladı. Gensler bunları söylerken eski SEC Başkanı Jay Clayton ise bu kadar karamsar bir tablo çizmedi. Kripto paralar konusunda ilk baştaki karşıt düşüncelerinin aksine bunun önemli bir teknoloji olduğunu belirten Clayton, şahsen bu teknolojinin kalıcı olduğuna inanıyorum dedi. Peki ülkemizden gelen son açıklama ne? Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Şakir Ercan Gül de dijital para ve kripto paralar arasındaki ayrımın yapılması gerektiğine vurgu yaptı ve yasa hazırlığının devam ettiğinden de bahsetti. Ha, bak.
Kripto Bülten 3'e 1.
Evet Melis, sendeyiz. O kız gibi bakmanı istiyoruz.
Oldu mu? Olmadı galiba. <laughs> Hiç doğal olmadı. Çok kötü oldu. Ben beceremedim ama siz bence bu küçük kızı hatırladınız. 2 yaşındayken yandan bakış attığı fotoğrafıyla internet efsanesine dönüşen Chloe Clem'in fotoğrafı NFT olarak açık artırmada satışa çıktı. 2013 yılında Chloe Clem'in annesi iki kızının Disneyland sürprizine verdiği tepkiyi videoya çekti ve internete yükledi. Videoda kızlarından Lily ağlarken Chloe ise o meşhur yandan bakışını attı. Chloe'nin tepkisi internette viral oldu sonrasında ve video bugüne kadar 20 milyondan fazla izlendi. Görüntü o zamandan beri endişelerini dile getiren herkes için popüler bir meme haline gelmiş durumda. Görüntüyü NFT olarak açık artırmaya çıkarmaya karar veren aile bunun iyi bir fırsat olduğunu düşünüyor. Açık artırmada teklifler 5 Ethereum'dan başladı. Meme bir müzik şirketine 25 Ethereum karşılığında satıldı. Bu da yaklaşık 74 bin dolara karşılık geliyor. Anne Katie NFT pazarını öğrendikten sonra bu mimi satmanın üzerinde uzun uzadıya düşünülmesi gerekmeyen bir şey olduğunu belirterek satıştan elde edilen tüm parayı kızlarının eğitimi için kullanmak istediğini söyledi. Haftanın gelişmelerini aktardığımız Kripto Bülteni şimdilik sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.